Gündemle devam ediyoruz. Uzayda nasıl yürünür? Uzaya mekik nasıl fırlatılır? Orada yaşam nasıl? Tüm bu soruların yanıtını merak ediyorsanız şimdi sizleri İzmir'deki uzay kampı Türkiye'ye götürüyoruz. Semra Kırışman kampta bizi bekliyor. Evet Semra Kırışman, uzayla ilgili merak ettiğimiz pek çok konu var. Sanırım bu yayında da bu soruların cevabını bulabilme şansını elde edeceğiz. Vakit kaybetmeyelim ve sözü sizlere bırakalım.
Evet, İzmir'den merhaba. Öncelikle uzay kampı Türkiye'deyiz. Ee, burası gerçekten çok güzel ve çok renkli bir ortam. Ee, Ege serbest bölgenin içinde burası. Gümrük alanı olduğu için girmek e, oldukça güç. Hemen onu da söylemek lazım. Canlı yayın araçlarımız tek tek arandı. Ee, bütün malzemelerimiz tek tek kayıt altına alındı. Ama çocuklar buraya e, bir kamp dahilinde buradan istedikleri gibi yararlanabiliyorlar uzay kampının içinden. Burası uzay bilimleri ve astronomi konusunda Türkiye'de eğitim veren çok önemli kurumlardan birisi. Hatta dünyada da adını duyuran önemli merkezlerden birisi. En önemli özelliği ise NASA tarafından dizayn edilen simülatörler burada kullanılıyor. Bu simülatörleri çocuklar kullanarak uzayda olma deneyimini yaşıyorlar. Peki daha başka neler var? Hemen ilk konumun yanına gitmek istiyorum. E- e- Emre Aydın, e, kampın Halkla İlişkiler Müdürü. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Bize konuk ettiğiniz için teşekkür ederim.
Siz de hoş, siz de uzay kampına hoş geldiniz.
Uzay Kampı Türkiye çok önemli merkezlerden biri dedim. Dünyada da adını duyuran bir merkez dedim. Nedir özelliği?
Uzay kampı öğrencilere uygulamalı uzay bilimleri ve teknolojileri eğitimi veriyor. Dünyada üç ülkede var. Amerika, Kanada ve Türkiye'de. Bulunduğumuz konum itibariyle e, sadece Türkiye'den değil, yurt dışındaki öğrencileri de e, uzay kampı e, bir cazibe merkezi olarak buraya çekiyor. Öğrenciler, astronotlar uzaya gitmeden önce ne tür eğitimler alırlar? Uzaydaki hayat, dünyadaki hayattan ne kadar zordur, farklıdır? Uzay mekiği nasıl çalışır, uzaya nasıl gider? E, teleskopla gökyüzü gözlemleriyle gök cisimleri konumları nelerdir gibi bütün uygulamalı eğitimleri uzay kampında alıyorlar. Yıl boyunca programlarımız iki, beş, altı gün süren programlarla e, uygulamalı uzay bilimleri eğitimi veriyoruz uzay kampında. Şu anda da e, yaz döneminde e, altı günlük yaz kampı programlarındayız.
Peki neden Türkiye'de tek, dünyada da üç dediniz? Bu kadar önemli ve az kılınan özellik burayı nedir?
E, uzayla ilgili eğitim veren birçok merkez var ama uzay kampı lisansı altında yürütülen sadece üç tane merkez var. Daha önce başka ülkelerde de uzay kampları vardı. E, kapattılar. Şu anda e, uzay kampı lisansıyla çalışan üç tane merkez var. Bu şekilde de devam ediyor.
Nereden alınıyor bu lisans?
E, Amerika'da e, Uzay Bilimleri Sergi Komisyonu'ndan alınıyor. Dünyadaki ilk uzay kampı bin dokuz yüz seksen iki yılında Huntsville, Alabama'da açılmış. Dünyaca ünlü e, ro-, e, roket bilim adamı Wernher von Braun uzay kampının ilk fikir babası. E, o dönem bin dokuz yüz seksenli yıllarda Amerika'nın uzayla ilgili yaptığı çalışmalar çok revaçtı. E, basketbol kampı, spor kampı, yüzme kampı gibi kampları bir alternatif olarak da uzay kampı kurulmuş. O astronotlar uzaya gitmeden önce ne tür eğitimlerden alır? Çocuklara uygulamalı olarak bu kamp çatısı altında gösterilmiş.
Belli ki bu lisansı almak çok güç ama İzmir, hatta Türkiye bunu başarmış görünüyor.
Evet, Kaya Tuncer merhum e, kurucumuz, e, Ege Serbest Bölgesi kurucu ve işleticisi yönetim kurulu başkanıydı aynı zamanda kurucumuz. E, engin vizyonuyla uzay kampını Türkiye'ye kazandıran kişidir. Buradan tekrar kendisi rahmetle anıyoruz.
Şimdi oldukça geniş bir alan aslında burası. Çocuklar burada kalıyorlar. altı gün dediniz, iki günlük programlar halinde. Biz sadece bir bölümünü gösterebileceğiz ama bu bölümü bile oldukça renkli.
Evet.
Ben hemen bundan başlamak istiyorum. Merhaba.
Merhabalar.
E, nedir bu simülatörün özelliği?
Ee, bir bölü altı yer çekimi koltuğu simülatöründeyiz şu an. Buraya gelen katılımcılarımıza ayda yürüme hissinin nasıl bir his olduğunu anlatmış oluyoruz. Üç çeşit yürüme şeklimiz var. Bunları deneyip yaşamalarını sağlıyoruz.
Nedir bu üç çeşit fark?
Ee, üçü de birbirinden farklı. İlki tavşan zıplayışı dediğimiz çift adımlar.
Görebilir miyiz bir taraftan da?
Tabii ki de tavşan zıplayışı yapalım Defne. Hadi bakalım şimdi.
Ayak izlerini denk getirmeye çalışıyorum.
Zıplayışı. Evet. Yan yana adımlarımız var bir de. Şimdi yan yanı gösterelim.
Defne nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ayda yürümek zor mu?
Biraz.
Ne hissediyorsun şu an? Ne nasıl bir farklılık var?
Yani sanki tramplende zıplıyormuşsun gibi oluyor. Çok eğlenceli bir his.
Ben de mikrofonu denk getirmekte güçlük çekiyorum. E, çok kolay değil herhalde, değil mi?
Tabii biraz zorlanıyorlar ayın çekimi kuvvetinden dolayı bir bölü altı isminden de anladığınız gibi. Ee, bir de son olarak astronot yürüyüşümüz var burada. Onu da hemen gösterelim. Bir,
Astronot yürüyüşünün farkı nedir?
o da bir sağ bir sol çapraz adımlar şeklinde ilerleme olarak.
E, bu yürüyüş teknikleri ne tür avantajlar sağlıyor uzayda?
Ee, ay-, ayda yürümemizi, daha doğrusu ayda yürümemizi, e, kolaylaştırmış oluyor bize. Ve bu hissi, bu tecrübeyi bize yaşatmış oluyor kısaca.
Evet, kolay gelsin. Bir simülatör daha var. Ona doğru yürüyelim. O da oldukça eğlenceli. E, çocuklar yukarıda bir tırmanma e, platformu herhalde bu. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
E, nedir bu simülatörün özelliği?
Bu simülatörümüz sıfır yer çekimi duvarı. Uzayda astronotların yer çekimsiz ortamda nasıl çalıştıklarını bize anlatıyor. Bu simülatörün üzerinde ağırlığınızı hissetmiyorsunuz ve bu şekilde hani boşluktaki yer çekimi olmayan bir ortamda astronotların uzayda yaptığı çalışmaların nasıl olduğunu e, katılımcılarımız, e, birebir görmüş oluyorlar.
Yani aslında bir koltuğun üzerinde ama böyle yukarıya tırmanıyor musunuz gibi bir his değil aslında bu, değil mi?
Yok, çok daha farklı. Çünkü koltuğun üzerine bindiğiniz anda burada e, biz onun ağırlığı kadar e, su pompalayarak onun ağırlığını hissetmemesini sağlıyoruz. Bu yüzden bu buraya çıktıktan sonra, yani katılımcımız hazır duruma getirdikten sonra katılımcı bir şekilde kendi ağırlığını hissetmiyor. Kendi uzaydaymış gibi hissedip nasıl e, uzayda nasıl hareket ederse ya hareket etmesi gerektiğini öğreniyor.
Nasıl bir deneyimdi?
Çok güzeldi. Gerçekten çok eğlenceli. Sanki böyle dünyadasınız ama yer çekimi yok. Siz kendinizi kontrol ediyorsunuz. Sanki astronotsunuz ve yani sanki uzaydasınız gibi hissediyor insan böyle.
Aslında bunlar kitaplardan okuduğunuz şeylerdi, değil mi?
Evet.
Ama deneyimlemek herhalde çok farklı.
Evet, çok güzel. Gerçekten.
E, ne etkiledi seni en çok uzay kampında?
Uzay kampında beni en çok e, bir bölü altı yer çekimi. Sanki uzaydasınız, yürüyorsunuz gibi. Ve e, bu gerçekten çok etkiledi. Çünkü böyle hiçbir şey yokken siz tırmanıyorsunuz, ayaklarınızı kullanmıyorsunuz. Hiç böyle dağa çıkmak veya başka ağaca çıkmak gibi bir şey değil böyle. Çok farklı bir şey.
Ne güzel, şanslı çocuklarsınız. <laughs> Evet, burada bir arkadaşımız daha var. Şöyle dönelim. Merhaba, senin kampının kaçıncı günü?
Ee, Bu benim kampımın beşinci günü. Pazar.
Nasıl geçti beş gün?
Yani bu beş gün hayatımda eğlenemediğim kadar eğlendim. Yani bu benim ilk kamp deneyimimdi ve buraya gelmem kesinlikle bir tesadüf değil. Yani burada ben İzmir'den geliyorum.
Nereden geliyorsun?
Yani bu burada bir astronotun yapabileceği her şeyi yaptık. Yani gemi uçurmak da dahil buna. Tüm simülasyonları tecrübe ettik ve şu an çok mutluyuz. Yani tam tam anlamıyla eğlenerek öğreniyoruz şu an.
E peki uzay konusunda meraklı mıydın yoksa buraya katılman bir tesadüf mü?
Uzay kon- konusunda çok meraklı değildim ama buradan sonra çok meraklı olacağımı düşünüyorum yani. Çok e, ilginç şeyler öğrendik burada.
Bundan sonra artık internet ve kitaplarla daha da, değil mi?
Evet, internette kitapları daha çok uzay için kullanacağım. Yani daha çok araştırma amaçlı kullanacağımı düşünüyorum ben.
E, senin için nasıl gidiyor kamp?
Em, Benim için de çok güzel gidiyor. Zaten arkadaşımla be- beraber geldik. İzmirliyiz. Yani dediği gibi çoğu astronotun yaptığı eğitimlerin belli bir kısmını alıyoruz. Temel eğitimleri alıyoruz. Em, Sonra uzay mekiğimiz var. Onu da uçur, uçuruyoruz. Ben pilot oldum örneğin. Herkesin farklı kendine özgü kendine
Ulaşabildin mi uzaya?
henüz olmadı. Cuma günü son günümüzde yapılacak o- olaylar. Yani her çocuğun gelmesi olabilir yani. Eğer ilgi duyuyorlarsa gelsinler. Çünkü gerçekten çok eğlenceli ve eğlenerek.
Peki bundan sonraki eğitimini belki üniversitedeki tercihlerini etkileyecek mi sence burası?
Yani em,
Bilim adamları yetişecek mi acaba?
olabilir bilmiyorum. Herkese göre değişecek bir fikir çünkü bu. Yani ben zaten pi, öyle pilotluğa, uzaya meraklı biriydim. Burası iyice yani kendimi sınadım burada. Kendim ve bilgilerimi öğrendim. Yani her çocuğa öneriyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet, burada şimdi bir uzay mekiğimiz var. Oraya doğru yürüyelim Emre Bey sizinle birlikte. Ee, Simülatörler hakkında da bilgi verir misiniz? Onlar sıradan yapılmış simülatörler değil, değil mi?
Tabii astronotların uzaya gitmeden önce üzerinde eğitim aldığı araçların çocukların kullanabileceği hale getirilmiş şekillerini görüyorsunuz. Sürtünme ortamda hareket nasıl olur, ayda astronotlar nasıl yürürler gibi konuları dünya şartlarında astronotlar eğitim almışlar. Biz de burada çocuklara aynı şekilde eğitim veriyoruz.
Ee, NASA'nın bu anlamda size desteği oldu mu?
İlk uzay kampı kurulmasında e, uzay kampındaki simülatörler NASA destekli simülatörler. Dolayısıyla direkt değil ama dolaylı yoldan e, uzay kampları lisansıyla çalıştığımız için o anlamda destek var.
E, siz şöyle aşağı alalım, tekrar döneceğim yanınıza. Evet, burada da bir uzay mekiğimiz var. Merhaba. Merhaba. Uzay mekiğinin özelliği nedir?
Uzay mekiğinin özelliği şu anda Discovery mekiğinin ona dokuz ölçeğinde küçültülmüş e, simülatöründe bulunuyoruz. Burada kargo uzmanlarımız bulunuyor. E, kargo uzmanlarımız dünyadan özel eğitilerek e, gönderilen bilim insanlarımız. Burada deneyler yaparak şu anda dünyada kullandığımız birçok icatın çıkışına yardımcı oldular. Hani örnek vermemiz gerekirse tükenmez kalem ve bebek bezi, hani en çok kullanılanları, buna örnek verebiliriz.
Mesela?
Buradaki çalışmaları sayesinde bunlar keşfedildi. Ee, burada gördüğünüz gibi panellerimiz var, mavi alanlar. Ee, öğrencilerimiz kendilerine verilen görevlerle, komutlarla bu şekilde buradan görevlerini gerçekleştiriyorlar. Ee, gördüğünüz e, mikrofon ve kulaklıklarıyla da e, hem mekiğin içerisiyle hem de yer kontrol e, merkeziyle aralarında iletişimi sağlıyorlar. Yukarıda da dört tane öğrencimiz bulunuyor. Onların görevleri de e, pilot, mekik komutanı, kargo uzmanı bir ve iki. Kargo uzmanlarımız da mekiğin dışarısına çıkıp e, araç dışı aktivite yapan e, mekiğin içerisindeki görevi onlar alıyor ve burada gördüğünüz kapıda hava kilidimiz. Hava kilidinden dışarıya çıkıp bu görevlerini gerçekleştiriyorlar.
Aslında yukarısı da çok ilginç ama çok dar olduğu için biz maalesef orayı e, görüntüleyemedik. E, sizler için de enteresan e, olsa gerek herhalde, değil mi? E, belki mesleklerinizin devamını yapıyorsunuz, bu alanın içindesiniz. E, bu alanda çalışmak ve eğitimci olmak nasıl?
Kesinlikle çok keyifli bir şey. Hani çocuklarla vakit geçirmek, onlarla aramızdaki paylaşım, altı gün boyunca burada beraber çok fazla şey paylaşıyoruz. O yüzden e, çok büyük bir keyif alıyorum. Ben hani, hani gelmediğim zaman gelmek istiyorum evde.
Ama günlük hayatınızda da eminim uzayla ilgili pek çok soruya maruz kalıyorsunuz.
Kesinlikle devamlı etrafımızdan hani işte Zeynep şune gibi devamlı bu, bu şekilde sorular duyuyorum. Hani anlat işte şu yıldız hangisi gibi devamlı astronomi ve uzayla ilgili sorular alıyorum.
Hepimizin en çok merak ettiği alan çünkü. Evet, seni de böyle alabilir miyiz? Şöyle yüzünü görelim. Sen nereden katılıyorsun?
Ben İstanbul'dan katılıyorum.
Sadece bu kamp için mi geldin?
Evet, sadece bu kamp için geldim. Özellikle İngilizcemi geliştirmek için geldim. E, çünkü burada birçok Başka ülkelerden arkadaşlar var ve biz birlikte çok yakın arkadaşlıklar kurduk ve birlikte İngilizce konuştuğumuz için de İngilizcemi ilerlettim bayağı.
E peki uzayla ilgili, astronomiyle ilgili neler öğrendin? Seni böyle şaşırtan şeyler oldu mu?
Şaşırtan şeyler, özellikle şaşırdığım şey işte yer çekimiyle ilgili bazı kısa şeylerde şaşırdım. Mesela e, izlediğimiz videolar, yaptığımız simülatörlerde şaşırdım.
E, ve buradaki simülatörlerin dışında sürekli bir eğitim içindesiniz aslında, değil mi?
Evet, çeşitli derslere giriyoruz. Bize eğitilen, örneğin mesela bu uzay mekikleriyle ilgili derslere giriyoruz. Ee, giydikleri şeylerle ilgili derslere giriyoruz.
Sizden buradan tiyolar geliyor.
Evet. <laughs> Ee, uzay giysileri dersimiz var, ısı seramikleri var.
Neler var başka eğitimde?
Mekiğin üzerindeki ısı seramikleri e, nasıl mekiği koruduğu hakkında. İşte uzay giysilerini giymemizin sebepleri, giymezsek başımıza neler gelebileceği. E, aynı zamanda NASA'nın kullandığı bütün e, birçok simülatör var. Bu simülatörlerle e, öğrenciler yani hem biniyorlar hem ne işe yaradıklarını, ne zaman kullanıldıklarını öğreniyorlar, hikayelerini öğreniyorlar. E, bunun dışında e, astronomiyle ilgili bazı derslerimiz var. En ilgi çekenlerden bir tanesi planetaryum. E, çadır gibi düşünebiliriz. İçerisine girdiğimiz zaman karanlık bir ortam oluşturuluyor ve e, tavana yıldızlar yansıtılıyor, takım yıldızları. Hangi takım yıldızları var, nerede, nasıl bulabiliyoruz? Onları da öğretiyoruz.
Günlük hayatlarına da taşıyabilecekleri bilgiler bunlar.
Yani hani akşam dışarıya çıktıkları zaman şu anda eminim birçoğu e, öğrettiğimiz takım yıldızlarını kolaylıkla bulabilir.
Evet, teşekkür ederiz. Buradan yavaş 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 dışarıya çıkalım. Hop. Evet, burada farklı simülatörler de var. Evet, e, birazdan e, ücretlerden bilgi alalım istersen.
altı günlük Türkçe program ücretimiz altı yüz elli dolar, İngilizce programımız yedi yüz on dolar. Uzay kampında konaklama, sabah öğle akşam yemekleri, verilen eğitim materyalleri ücrete dahil. yirmi dört saat güvenliğimiz var burada.
Görelim lütfen.
yirmi dört saat güvenliğimiz var, yirmi dört saat hemşiremiz var. Çocukları program başlangıcından bitimine kadar her türlü şekilde bizim kontrolümüzde, gözetim altında tutuyoruz.
Peki bir günlük kamp programını sayarsak e, neler yapıyor çocuklar?
Ee, uygulamalı olarak bütün etkinliklerimiz uygulamalı. Öğrenmenin en kolay, en güzel şekli, unutmanın da en zor hali. Öğrenciler özellikle uzay kampında bulunan simülatörlerin ne amaçla kullanıldığını, astronotların bunu hangi amaçlarla kullandıklarını öğreniyorlar. Okullarda öğrendikleri uzayla ilgili dersler belirli bir e, kalıyor. Ee, burada bunun daha ilerisini, sormak istedikleri cevap alamadıkları soruların hepsinin cevabını bulabilecekleri ortam var. Burada gördüğünüz simülatörler kullanılıyor aktif olarak. Bunun yanı sıra takım çalışması, zaman yönetimi, kendi başına iş yapabilme gücü gibi çocukların e, sosyal anlamda kendilerini geliştirebilecekleri ortamlar sunuyoruz. Öğrenciler grup olarak e, takım halinde çalışabilmek kadar bireysel olarak kendi kararlarını verebilme ne kadar önemli olduğunu, kendi ayakları üzerinde durabilmenin ne kadar önemli olduğunu burada öğreniyorlar. E, dolayısıyla uzaya ilgisi olsa da olmasa da e, çocukların gelecekte yapacakları kariyer tercihlerinde kesinlikle aktif olarak, etkin olarak rol oynayacak tecrübeler ediniliyor burada.
Ama kahvaltılarından akşam yemeklerine kadar her şeyden siz sorumlusunuz.
Kesinlikle A'dan Z'ye biz sorumluyuz. Onun için de zaten çocuklar kampa gelmeden önce yememeleri gereken yiyecekler var mı, kullandıkları ilaçlar var mı, alerjisi oldukları e, ilaçlar var mı? Bunların hepsinin bilgilerini ailelerden alıyoruz ve en iyi hizmeti burada veriyoruz.
Şimdi ar- aşağı arkadaki simülatör de oldukça ilginç. Bunun da özelliği nedir?
Bu simülatör dünya atmosferine giren bir kapsülün yaşayacağı yön kaybını anlatıyor. E, gördüğünüz gibi en dıştaki halka sabit, içteki iki halka her tarafa doğru takla atarak dönme hareketi yapıyor. Koltuğa bağlı olan öğrencimiz de e, kapsülün dünya atmosferine girerken kontrolden çıkması durumunda astronot kendisini nasıl hisseder bunu yaşıyor. Yine astronotların uzaya gitmeden önce üzerinde eğitim aldıkları araçlardan bir tanesi. Astronotların kontrol çubukları vardı ve kendi kontrolünü sağlamaya çalışıyorlardı. Burada gördüğünüz gibi sadece keyifli kısmı var.
Bir de e, NASA'dan astronot konuklarınız da oluyor değil mi? O da çok ilginç ve heyecan verici olsa gerek. Biraz da onunla ilgili bilgi alalım, kapatalım sonra.
Ee, uzayla ilgili eğitim veriyor olmanın yanı sıra gerçekten uzaya gitmiş astronotları öğrencilerle buluşturuyoruz ki bu çok önemli. Özellikle öğrenciler buraya e, katılan öğrenci yaş gruplarına kendilerine rol model arayışı içerisinde oluyorlar. Uzaya gitmek hepimizin hayali, özellikle çocuk yaşlarda. Bunu gerçekten başarmış kişilerle buluşup onlardan ilk ağızdan bu tecrübeyi alıyor olmak çocuklar için çok önemli bir tecrübe. E, Ayda yürüyen astronotlardan bir tanesi Charlie Duke geçtiğimiz dönemlerde kampımıza katıldı. Ayda yürümenin nasıl bir duygu olduğunu öğrenciler birebir ondan öğrendiler ki dünyada şu anda sekiz tane var, on iki tane astronot yürümüş. Ee, yaşayan hala sekiz astronot var. Onlardan bir tanesi dünyaca ünlü bir astronot. Yine geçtiğimiz Temmuz ayında e, uzayda en uzun süre yürümüş Amerikalı astronot kampımıza geldi. Astronot olmaya nasıl karar verdiler? E, ne tür zorluklarla karşılaştılar? Bunları birebir öğrencilerle paylaşıyorlar. Çocuklar da gelecekte yapacakları kariyer tercihlerinde e, karşılaştıkları zorlukları burada öğrendikleri tecrübelerle aşabilmeyi burada çözmüş oluyorlar.
Evet, süremiz çok kısaldı ama ben bir konuk daha almak istiyorum. Dön bakalım. Bir de İngiltere'den bir konuk var değil mi? Ama Türkçe de biliyor.
Evet. Evet.
Ee, neler yaşadın burada? İngiltere'de herhalde bunun bir örneği yoktu. Türkiye'ye geldin değil mi?
Evet. Um, İngiltere'de yedi yıldır yaşıyorum. Ee, Türkiye um, burada e, uzay um, öğrendim Ee, ve bu simülatör çok eğlenceliydi.
Neler öğrendin burada?
Um, çünkü o, bu simülatör um, uzay gemide um, iki tane e, engine patla, patladıysa um, döndürüyor kendine ve öyle hissediyorsun.
E, seni fazla yormayalım. Tamam mı? Çok teşekkür ederiz. Evet, uzay kampı Türkiye'deydik. Belki de geleceğin bilim adamlarıyla birlikte olduk. Uzay deneyimlerini e, simülatörler aracılığıyla edindikleri deneyimleri aktardılar bize. E, İzmir'den veda edelim.
Evet, yapı-, yaparak, yaşayarak öğrenmenin ne kadar etkili olduğunu gösteren çok güzel bir örnek. Uzay Kampı Türkiye çocukları hem eğlendiriyor hem de öğretiyor. Teşekkür ediyoruz Semra Kırışman, sana da konuklarına da.